Şimdi hocam doğal antibiyotik kürüne geçeceğiz. Ama bir izleyicimize sorduk. İzleyelim mi beraber?
İzleyelim.
İzliyoruz efendim.
Çocuklarınızın beslenmesinde nelere dikkat ediyorsunuz?
Çocuklarımızın beslenmesinde dışarıdan hazır yiyecek almamaya dikkat ediyorum. Evde kendim tencere yemeği yapıyorum.
Düzenli beslenmelerine dikkat ediyorum. Abur cuburdan uzak kalmaya çalışıyoruz mümkün olduğunca. Protein ağırlıklı besliyorum genelde.
Sebze yedirmeye özen gösteriyorum. Fakat yemiyor. Yemediği için sevdiği çorbalara püre yapıp ilave ediyorum. O şekilde yediriyorum. Tükettirmeye çalışıyorum haftada 2-3 gün mutlaka.
Ya işte o zamanında köyde büyüdük ya. O zaman şeydi yani ne olsa süt, yoğurt yiydik yani şey yapıyorduk. Şimdi İstanbul'a geldik, torunlar var. Benim bir torunum var, süt içiyor sabahları. Aç karnına.
Kurban olayım teyzem sana en güzelini söyledin. Ne bulursam yediriyorum. Süt varsa süt içiriyorum dedi.
Tabii evde ne varsa onu yedirecek. Ne yedirecek?
Evet hocam kürümüze hemen başlayalım mı?
Tamam.
Peki şöyle hazırlığımı yapayım.
Evet. Yumurtamız, bir tane büyük yumurta alabilir miyiz arkadaşlar?
Bir tane yumurta alıyoruz.
Tamam.
Hemen kürümüzü tereyağıyla eritiyoruz.
Ama tereyağını eritmemiz lazım.
Evet şöyle. Başka hocam şurada bu arada hocam yaptığımız karışımı söyler misiniz?
Doğal antibiyotik.
Doğal antibiyotik yapıyoruz.
Bu karışımların hepsi, bu ne diye soracağım, baktınız. Söyleyebilir misiniz ne? <laughs>
<laughs> Hocam siz bugün
Tecrübeleneceksin, tecrübeleneceksin. Udi Hindi otu.
ut hindiyi yakaladım da ut hindi olmaz dedim. <laughs> Bir kelimeyi daha yanlış söyledim.
Şimdi tabii bu hocam da bilir. Tıbbı Nebevi diye bir kitap var. Peygamber Efendimiz dönemindeki sağlıklı yaklaşımları anlatan. Tabii ki bu antibiyotikler son 20 yılın icatları.
Evet hocam.
Ve ülkemizde mesela 300 milyonluk Amerika'da senede 3 milyar dolarlık antibiyotik kullanılırken bizim ülkemizde 8 milyar dolar kullanılıyor. Onun için devlet bazı tedbirlere başvuruyor.
Evet hocam yumurtalarımız burada.
Biz bu şeyde hani hemen antibiyotik başlama taraftarı değiliz. Ben zaten çok fazla ilaç başlamıyorum.
Evet geçen hafta da özellikle söylemiştiniz.
Ama gerekiyorsa en ağır antibiyotikler de başlanabilir. Yani çocuğu hayatında risk atmayacağız tabii. Ama en doğru şekilde yaklaşımlarla bu işi çözmek lazım. Ve ben bundan çok memnunum. 3 dakika kadar kaynatır mısınız bu yumurtayı?
Hemen yumurtamızı 3 dakika kadar kaynatıyoruz.
Rafadan olacak. Tamam.
Evet.
Siz bu arada tereyağını eritiyorsunuz.
Evet hocam. Ben tereyağını şöyle karışım halinde yapsam hocam zaten bayağı bir ışıkta artık erimiş.
Olur. Evet, ışıkta erimiş zaten.
Doğal olduğu için şöyle.
Kaynatıyorsunuz. Çörek otumuz var mı arkadaşlar?
Bu kadar tereyağı girecek mi hocam yani?
Hayır, bir tatlı kaşığı kadar.
Yoksa bir tatlı kaşığı kadar. Evet çörek otumuz.
Küf peynirimizi de ezmemiz lazım. Toz haline.
Ben ezeyim o zaman. Onu da ezmeye başlayayım bir yandan.
Küf peynirin içerisindeki en bulunan şey nedir? Küf peyniri nedir?
Hiç peynirle aram yoktur hocam. Ve mümkünse hiç peynir yemiyorum.
Yemiyor musunuz?
Evet.
Hiç duymamış olayım bunu.
Olmaz. Aa, çocuklara kötü örnek olacağız. Biz bunları çok seviyoruz ve çok yiyoruz.
Hocam ben çocuk değilim artık, lütfen bir yetişkin bireyim.
Ama onlar orada görüyorlar. Turuncu ablam yemiyorsa ben de yemiyorum diyor çocuk.
<laughs> Peki şöyle.
Küf peyniri doğal penisilindir.
Doğal penisilin, evet hocam.
Tabii ki yani antibiyotik, yani bizim bu kullandığımız ağır antibiyotikler var ya, penisilinler, işte budur.
Hı hı.
Küf peyniri doğal.
O yüzden kapatmıştık değil mi? Fena kokuyor hocam çünkü.
Koksun zaten adı üstünde küf peyniri kokacak.
Epey bir kürümüzü hazırlayalım bakalım. Şimdi malzemelerimizi tek tek sayabilir miyiz hocam?
Tamam. Küf peyniri, doğal antibiyotiğimizi yapıyoruz.
Doğal antibiyotik yapıyoruz.
Küf peynirimiz var.
Ne kadar koyacağım hocam?
Çok az koyalım yeterli. Çünkü bir öğünlük yapacağız.
Şu kadar. Aa, çok yumuşakmış hocam.
Evet, erimiş gibi. Ön kısmını, özellikle küfün yoğun olduğu kısımları kullanalım.
Şöyle. Şu kadar kafi mi hocam?
İyice ezelim onları. Ha, yeterli.
Evet.
Aynı miktarda tereyağı.
Aynı miktarda hemen tereyağı koyuyorum. Evet.
Tamam. Bunları iyice macun haline getiriyorsunuz ya da eziyorsunuz. İyice karıştır.
Zaten çok ışıklarımızdan da tabii stüdyo ortamında epey bir yumuşak hale geldi.
Hı hı. Çörek otumuz var mı arkadaşlar?
Evet, havalar çok soğuk. Artık herkes soğuk algını. Ben de geçen hafta
Yani kendiniz için bile bunu yapabilirsiniz ve yiyebilirsiniz.
tabii kendim için de hazırlayıp hocam sizin için inşallah yiyeceğim.
Tamam. Ne güzel peynir alışkanlığı kazandıracağız size.
Tadına bakacağım. Evet. Şöyle. Hemen bir yumurtamız olacak.
Bunu 3 dakika haşlanmış yumurtanın, çörek otumuz da var.
Şu. Hı hı, şöyle.
3 dakika haşlanmış
Evet.
yumurtamızın içine. Şurada da zeytinyağımız var.
<laughs> Hocam üstünü kapatabilir miyiz peynirimizin?
Niye?
Peynirimizi kapatalım mı artık?
Kötü mü kokuyor?
Şöyle.
Ha, yeterli o kadar.
Bu kadar mı hocam?
Evet. Çok az zeytinyağı.
Şöyle. Bu arada hocam meyan balı gittikçe pekmeze dönmeye başladı.
Evet. Onu sıvı olarak da öksürük şuruplarında kullanıyoruz.
Bunu da tüketebilirler. Şöyle izleyicilerimiz için. Zeytinyağı ne kadar koyduk hocam?
1-2 çay kaşığı kadar zeytinyağı.
1-2 çay kaşığı kadar.
Yumurtamız hazır mı? Çok haşlanmayacak ama.
Şöyle.
Onu çünkü rafadan kullanacağız.
Evet İyi Fikir izleyicileri, birazdan değerli hocamız Fatih Çıtlak bizlerle olacak. Merak ettiğiniz tüm sorulara cevap bulacaksınız.
Bu arada soru varsa alabiliriz.
Twitter ve Facebook'tan yazmaya başlayabilirsiniz. Evet, gelen telefonumuz var hocam, hemen alalım hızlı.
Alalım hemen. Bu arada telefonlara zaman kaybetmeyelim, cevap
Alo.
Alo.
verelim.
Hoş geldiniz İyi Fikir'e. Buyurun, dinliyoruz sizi.
İyi günler. Ben bir doktor beye bir soru sormak istiyordum.
Tamam. Nereden arıyorsunuz? Önce o.
Sakarya'dan arıyorum.
Tamam. Sakarya'ya da selamlar. Ne güzel.
Benim ikinci memleketim Sakarya'ya selamlar.
İlk memleketiniz neresi?
<laughs> Bitlis. <laughs>
Peki. Buyurun.
Ben 1,5 yaşında oğlum var. Birkaç günden beri çok öksürüyor. Geceleri öksürükten uyuyamıyor. Acaba hani bu doğalgazın hani boğaz kurutup hani öksürüğe sebep olduğu hani öyle söyleniyor. Acaba doğru mu? Ya ne yapabilirim hani öksürüğün geçmesi için?
Doğrudur. Meyan kökü, hatmi çiçeği,
Evet, meyan kökü.
Yazıyor musunuz? Meyan kökü, hatmi çiçeği, ada çayı.
Yazıyorum meyan kök, evet.
Üçünden 5'er gram koy, kaynat.
Hatmi çiçeği, adaçayı.
Sabah akşam 2 çay kaşığı ver. 2 günde öksürüğünü keser.
Meyan kökü, hatmi çiçeği, bir de adaçayı.
Hocam tekrarlayabilir miyim?
Meyan kökü, hatmi çiçeği, ada çayı. Üçünü karıştıralım, 5'er gram. 20 dakika kaynatalım.
Tamam.
Sonra 20 dakika demleyelim.
Tamam.
Sabah akşam 2 çay kaşığı, 3 çay kaşığı ver. 2 günde öksürüğünü keser. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Evet, aynı zamanda kaçıran İyi Fikir izleyicileri de Twitter ve Facebook'ta editör arkadaşlarımız şimdi not alacaklardır.
Yumurtamız hazır mı? Tamam, buradaki yumurtayı kullanalım. 3 dakika kadar haşlanmış yumurta. Kırıyoruz yumurtamızı.
Yumurta hazır hocam. İsterseniz hemen ben yumurtamızı alayım.
Tamam, rafadan olmuştur umarım. Biraz uzun kaynadı gibi geldi ama.
Şöyle. Doğal antibiyotik gördüğünüz gibi İyi Fikir izleyicileri. Bir yandan karıştırıyorum. Bunun içerisinde hocam tekrarlayabilir misiniz ne olduğunu sizden duyalım. Küf peyniri vardı, tereyağı, çörek otu, zeytinyağı ve yumurta.
Küf peyniri, tereyağı, çörek otu, zeytinyağı ve yumurta. 3 dakika haşlanmış yumurta.
Şöyle bakalım kıvamı nasıl olacak hocam, merak ediyorum ben de.
Tamam, bunu siz tadın ama. Size bir şey olursa.
Aa hocam siz yani peki günah keçisi benim bugün efendim.
Ama az önce ben tattım, şimdi siz. Az önce ben tattım ya.
Ya yapmayın.
Tadın tadın.
Kurbanım hocam.
İnsanlar peynir yediğinizi de görsünler. Gerçekten ama şeyse yemeyin yani. Sizi kötü edecekse
Tamam tadacağım. Tadacak mıyım hocam?
tadın tadın. O kadar zehir olsa öldürmezler.
Hocam iyi bir tadı aldım hocam. Çok güzel efendim. Afiyetle yiyin. Hiçbir şeyiniz kalmıyor. Yok o kadar da kötü değil. Lütfen hocam çörek otu.
Harika olmuş.
<clears throat> Bayağı bir güzel yaptı. Bir telefonumuz var, alıyorum.
Vallahi harika olmuş. Tabii tabii.
Afiyet olsun. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz İyi Fikir'e. Buyurun.